Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle bir seri başlangıcı hakkında konuşacağız. Outlast ve GTA 4 serisine başlayacağız arkadaşlar. Kardeşim Harun şu an okulda. Onunla beraber çekeceğiz Outlast ve GTA 4 serilerini. Ancak GTA 4 hakkında bir sorunumuz var. Bazı yerleri göstermiyor böyle. Sorunun çözümünü biliyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Öncelikle Outlast'ı çekeceğiz çünkü korku oyunları daha çok hoşumuza gidiyor ve efektlerini daha çok beğeniyoruz. Zaten GTA 4'ü de düzeltemedik. Eğer onu düzeltemezsek çekmeyeceğiz GTA 4 serisini. Videolar yaklaşık yarım saatlik olacak. Alpercam 3 ile çekeceğim videoları. Ama normalde Bandicam'le çekerdim de sesi az algılıyor ve zaten Bandicam'i kullanamıyorum. Bakın size göstereyim. Tabii açılırsa. Hadi. İşte bakın, kayıt diyorum bir şey yapmıyor. Kayıt diyorum bir şey yapmıyor. Ekranda da şu şey çıktı zaten, bakın görüyorsunuz. Kayıt diyorum bir şey yapmıyor. Kapattık mı biz onu? Kapattık. Arkadaşlar GTA 4 dediğim gibi GTA 4'ün sıkıntısının çözümünü biliyorsanız lütfen yorumlara yazınız. Ve arkadaşlar ara sıra kardeşim Yusufcan biraz ses çıkartıyor. Yani öyle bebek sesi falan gelirse hiç o kimdi falan diye sormayın. Kardeşim Yusufcan daha 3-4 yaşında. Ben 12 yaşındayım. Kardeşim Harun da 10 yaşında. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Serilerden sonra, hatta serilerde görüşmek üzere.